on altıncı sorumuz yine bir olasılık sorusu. Renkleri dışında özdeş olan toplardan dördü kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A B C torbalarına dağıtılıyor. Torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Şimdi dört tane kırmızı var, geri kalanlar beyazdır diyor. Örneğin şöyle düşünelim. Burada bir tane kırmızı olsa, burada bir kırmızı, burada iki kırmızı olabilir. Şimdi kırmızı çekme olasılığımız kırmızıların sayısı bölü bütün topların sayısı. O da kırmızı artı beyazlar olacak. Aynı şekilde kırmızı çekme olasılığı kırmızı bölü kırmızı artı beyazlar olacak. Ee, şimdi olasılığın değerinin aynı olması için ne yapmam gerekiyor? Bunun da sadeleşmiş halinin K bölü K artı B şeklinde çıkması gerekiyor. O zaman içeride iki K artı iki B oluşması, iki parantezini alıp sadeleştirebilmem gerekli. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdaki hangisi olamaz diyor. O zaman başlangıçtaki beyaz top sayısı B, B, iki B, dört B olmak zorundadır. Yani nedir bu? dördün katı olmak zorundadır. Peki aşağıdaki seçeneklerden hangisi dördün katı değildir? dört çarpı yirmi uygundur. dört çarpı yirmi iki uygundur. dört çarpı yirmi üç uygundur. Ama seksen iki sayısı dördün tam katı değil, uygun değildir.